Kalkayım elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Saç fırçamı da şuraya koymuşum. Şöyle. Çok güzel. Acaba arkadaşım ne yapıyor? Tamam, şöyle geri yerine koyalım. Üstümü de değiştireyim. Şöyle. Hemen. Hemen şöyle. Hazırım. Kankamın evine gideyim bari. Hazırdır o. Şöyle kapıyı da açayım. Kanka.
Aa, merhaba kanka. Dur kapıyı açayım.
Gel.
Gel. Zaten çıkacağız şimdi.
Açık kalsın kanka bence.
Tamam.
Kanka niye kapattın hemen?
Açık kalsın bir. Biz çıkalım ondan sonra açayım. Ben öyle yapıyorum artık.
Tamam. Kanka gel bisikletini al şeyden. Ben alıyorum.
Tamam hemen çıkarayım.
Şuradaydı kanka.
Nerede? Ha, şuradaydı benim bisikletim. Şuraya bıraktım. Dur alayım.
Aldım ben kanka.
Biraz geride kaldı. Bir tane daha bisikletim var da. Ha, çıkardım.
Tamam. Gel.
Ay kanka pardon.
Beni takip et.
Kanka seni takip edeyim.
Tamam. Kanka gel şeyden.
Geliyorum kanka, yavaş git.
Gel kanka metroya binelim.
Tamam. İyi olur.
Metroya bisikletle yine ilk kişi olabilirim.
<laughs> Ben de ikinci. Kanka bir dur.
Kanka gel.
Neredesin?
Kankacığım şey... Kanka.
Bisikletimizi bırakalım bence şuraya.
Şehre... Kanka şuraya tıklayacaksın, tamam mı?
Nereye?
Şuraya.
Tamam.
Hazır mısın?
Bir dakika ben de oturayım.
Gidiyoruz. Yanlış yere de gidebiliriz. üç, iki, bir. Oh kanka.
Geldik sayılır.
Geldik.
Hoppala.
Gel. Bisikletlerimizi zaten taşıyorduk.
Şurada.
Gel.
Geldim. Kanka dur. Kanka bisikletle merdivenlerden çıkmak zor oluyor biraz.
Tamam kanka. Sen bisikletle mi gidiyorsun hala?
Yo bisikletimi aldım.
Dur ben de şey, ben şurayı bırakmıştım zaten.
Bıraktım şuraya. Ben şuraya zincirledim.
Tamam. Şöyle gidelim.
Kanka ha gel gidelim. Kanka.
Kanka senin dolabın var mı?
Ee, almadım.
İlk defa katıldığım için ben de öğrenciyim.
Yani benim yok.
Kanka kırmızılar paralıymış. Kırmızılardan alalım mı?
Hmm, ben pembelerden almak istiyorum ya da
Bir tane de pembelerden alalım. İlk, ilkisi benim.
tamam.
Kanka ilk dersimiz matematik.
Matematik mi? Geliyorum kanka. Bisikletimi zincirlemek zor oldu.
Yan yana oturuyorum. Benim yerim neresiymiş? Benim yerim neresiymiş?
Kanka matematik.
He, burasıymış.
Ha.
Kankamın yeri de burasıymış. Tamam. Hemen yanım. Çok iyi.
Of. Kanka ya. Yürüyerek gelmek çok zor oluyor.
Dondurmayı mesaj atayım.
Ah, aa kanka ben şuradan rozet alacağım.
Şöyle. Ne rozeti kanka?
Bir tane öğrenci rozeti veriyor öğretmen.
Hmm, ben ben almıştım zaten.
Kapının önünde var. Şuradan ben de ikinciyi alayım.
Gel kanka. Ha, kanka kapat dolabını.
Aldım. Kapatayım. Açık kalmasın.
Kitle.
Ay kanka şuradan kitaba bakayım.
Gel kanka.
Kanka kapatamıyorum. Sinir oldum.
Neden? Kanka.
Bilmem.
Kankacığım ben kapatayım mı canım benim?
Tamam canım.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Gel kanka.
Hadi geçelim.
Senin kanka şu benim benim yanımdaki.
Hangisi benim sıramdı? Şu sanırım.
Kanka hayır, benim yanımdaki.
Ha tamam. Tamam. Kanka tahtaya bir şeyler yazalım mı?
Hadi gel not alalım. Tamam. Bir dakika ben yazıyorum.
Tamam sen yaz. Sonra da ben yazayım.
Bekle.
Hadi birbirimize problemler soralım.
Tamam.
Ay kanka.
Hemen şöyle. Bak kanka.
Bakayım abone ol. Aa, ben de bir şey yazacağım kanka.
Tamam. Tamam kanka. Yap. Bakayım ya. Aa, yeni bir arkadaş galiba. Gidiyor. Neyse. Ben geldi. Aa, çok güzel.
Hı.
Gel. Teneffüs öğle arası.
Abone ol, like at.
Bir şeyler yiyelim.
Kanka.
Hı.
Bana ısmarlar mısın?
Tabii ki de.
Geliyorum.
Gel. Bunu da getirmiştim.
Yanına mı otursam? Yanına otur.
Yanıma otur kankacığım.
Ay oturamadım kanka.
Ay birazcık yanıma gel. Ya da ben koyayım şöyle önüne kanka.
Teşekkürler kanka.
Nem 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 nem. Bitti mi kanka?
İçeceğimi içtim. Bitti.
Tamam kanka.
Hadi kanka.
Gel.
Kanka şimdi ne yapalım?
Kanka gel.
Biraz basket oynayalım mı?
Müzik çalalım. Müzik müzik çalalım.
Tamam.
Ben
Sen çal, ben de keman çalayım.
çok iyi ya. Gel.
Aynen kanka.
Gel. Gidelim. Bir de resim çizelim bir de.
Hmm, neyse. Kanka bırakayım.
Çok güzel.
Kanka geliyorum bir dakika.
Kanka ben gittim.
Kanka ben de çizeyim mi?
Ben kalp çizdim.
Kanka ben en sevdiğim kanalların isimlerini yazacağım.
Kanka.
Gelsene be.
Tamam. Geliyorum. Kanka okul bitti.
Bitti mi? Bir dakika kanka geliyorum.
Evet.
Ay kanka
Ne oldu?
bir şey oldu da.
Ne oldu?
Silerken tekrar yazdım. Ona sinir oldum.
Gel kanka.
Kanka geliyorum.
Kanka gel birazcık oturalım ya.
Oturalım. Aynen ya.
Oturalım. Of.
Zorunda değiliz ya çıkmaya. Kanka ben biraz piyano çalacağım ya.
Aynen. Tamam. Kanka ben okuldan gideceğim ya.
Kanka ben okula gidiyorum.
Tamam ben de, ben de geliyorum kanka.
Tamam kanka, neden ilk kez söyledin? Gel.
Birinci de söyleyemedim çok.
Tamam.
Kanka biraz basketbol oynayalım mı?
Kanka ya benim boyum yetmiyor. Sonra üzülüyorum.
Benim de gerçi.
Şuraya, şuraya zincirlemiştim ben.
Kanka ben bisikletimi şeyde bırakmıştım parkın oraya.
Şuraya zincirledim ben. Gel.
Aa, kanka dur ben de şuradan alayım. Kanka çok hızlı.
Metronun oraya gidelim gel.
Kanka bizim ışınlanma gücümüz vardı, onu yapalım mı?
Kanka o hiç eğlenceli değil. Kanka Kulüp Brooks açık mı?
Aynen yani yürüyerek
Kanka Brooks Diner'a gidelim mi?
olabilir. Kanka ben bu sefer bisiklet almayacağım.
Da ya olmaz ya. Gel kanka.
Neredesin kanka?
Şeyin oradayım. Met Hayır metronun oradayım kankacığım.
Starbucks'ın orada mı? Kanka biraz içelim mi?
Hı?
Biraz Starbucks'tan içelim mi?
Hı, kanka hayır. Gel.
Ya kanka ben içeceğim. Sonradan gelsem olur mu?
Tamam kanka.
Hmm.
Ben seni beklerim zaten.
Tamam.
Şöyle oraya bırakmıştım. Aynı iki tane bisikletim var. Birini orada bırakıyorum, birini orada. Bakayım. Özel şey almıştım ben.
Neyse ben de gel.
Ben şöyle gidelim.
Kanka ne?
Ee, çok az kaldı. Kapılar açılsın. Çok güzel. Ne oluyor ya? Ben şöyle gideyim evime. Kanka?
Kanka ben de senin eve geldin sandım.
Kanka sen ne zaman geldin? Ben seni metroda görmedim. Öbür tramvaya mı bindin?
Hı hı. Öbürünü bindim. Hem zaten
Hı, tamam.
hem zaten tam şeydeydi, yanındaydı onun için.
Tamam gel kanka içeri.
Gideyim. Kapat kapıyı da. Oturayım biraz.
Kapattım kanka. Kimse girmesin.
Neyse şurada otur.
Elma falan ister misin kanka bak.
Hı, olur.
Hmm.
Alayım.
Sen de al. Bir dakika kankacığım.
Oturayım. Ne oldu kanka?
Hı, alsana kankacığım. Hı.
Aldım yiyorum.
Tamam.
Çok güzelmiş kanka. Şurada oturarak yiyeyim.
Gel kanka.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Bu kadardı.
Videomuz bu kadardı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like.
Unutmayın. Like like.